Merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün zaten konu başlığını kapakta da gördünüz. Orada da yazarken gördünüz. YKS. Yarından sonra sınav var. Gerçekten o kadar güzel bir şey ki YKS. Bu kız psikopat mı demeyin. Çünkü ben zevk aldım bundan. Yani asla strese girmemiştim. Bunlardan bahsedeceğim. Aslında sizi bir motive amaçlı bir video çekmek istedim bugün. Hemen yüklersem harika olur. Aslında bu videoyu yükleme şeyim, hedefim geçen haftaydı. Ama yükleyemedim çünkü işin içine finaller girdi. Ben şimdi bu kanalı açarken dedim ki siz benim ailemsiniz. Her şey dedim burada samimi ve gerçek olacağım. Bir tek finaller değil sıkıntı. İkili insan ilişkilerinde de problemler yaşıyorum zaten. Bunları çözmeye çalışıyorum, finalleri çözmeye çalışıyorum. İnsanları takmamaya çalışıyorum falan filan derken bunlarla uğraştım aslında. Video çekerken neden bu kadar hızlı ve heyecanlı konuşuyorum ki? Hiçbir, bakın yaklaşık Ağustos'tan beri video çekiyorum. Hala şu heyecanımı yenemedim ya. Gerçekten. Neyse, bakın şu arkadaki tahtaları görüyor musunuz? Bunlar yüzünden kendimi Sedat Peker gibi hissediyorum. Kıymetli dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Başlıyorum şimdi. Konu başlığımız YKS. Ben buraya notlarımı aldım. Sizi rahatlatacağım. Relax. Hiçbir problem yok. Çünkü YKS aslında bir köprü. Bir aşamadan başka bir aşamaya geçtiğimiz bir köprü. Bu kız profesör mü? Değil. Çünkü birebir bakın empati kurun derler. Empati kurmaya gerek yok. Yeni yaşadım. En son yaşayan insanlardan biriydim. Atlattım ve size tecrübelerimden bahsedeceğim. Bu kadar basit. Şimdi geçen yıl ben bir kolejde okuyordum ve bizi rahat bırakmıyorlardı derken boş bırakmıyorlar. Yani hafta sonu denemeler oluyordu. Akşam zaten geç çıkıyordum. Eve gidiyordum. Servis, yani okulla evim arası kaç kilometre? 15 kilometre. 10 küsür bir kilometresi var. Neyse geliyordum, yemek, banyo falan derken yine derse otur. 1-2'ye kadar çalış, sabah 6'da kalk, servise bin, okula git. Böyle bir düzen vardı. Yani yoğundu, çok tempoluydu ve jet gibi geçti. Çok hızlı geçti. Zaten ikinci dönemde uzaktan eğitim oldu ve bir karmaşa oldu aslında. Hafta sonu denemeye okula gidiyoruz. Ama aslında uzaktan eğitim. Arada denemeleri eve yolluyorlar. Evde çözüyorum. Ya laptop başından deneme çözdüm. Hiç odaklanamıyorsunuz. Soruyu görüyorum, kağıtta çözüyorum. Olmuyor. En azından sizde şu var. Siz uzaktan eğitime, Covid bilincine sahip olarak bu dönemi atlattınız. Bu da güzel bir avantaj. Evet, sonra YKS gerçekten bir köprü. Kötü bir şey değil asla. Bakın ben şu anda birinci sınıfı atlattım. Yani üniversite birinci sınıfı atlattım ve 2'ye geçeceğim. İnşallah. Hala finaller bitmiş durumda değil. Neyse 2'ye geçeceğim. Yani siz buradan neyi anlayabilirsiniz? Zaman çok hızlı geçiyor. İster mezuna kal. İsterim ki istediğiniz bölüm gelsin. Bunu çok isterim. Gelmezse de bu yaşadığınız 2 gün, yani cumartesi, pazar dehşet bir tecrübe olacak. Seneye gireceğiniz Yani girerseniz Allah korusun, yani mezuna kalırsanız onun için bir tecrübe ya. Ve gerçekten aradaki bir yıl o kadar hızlı geçiyor ki ben dedim ki ya ben koskoca bir yıl daha YKS'ye çalışamam, ben mezuna nasıl kalırım dedim, girmedim. Ama bakın tekrar dönemi geldi. Yani o kadar hızlı geçiyor ve sizin rahat olmanız gerekiyor. İkincisi şu, sınav sonrası nasıl bir psikoloji oluyor? Aslında ben sınavdan önce de gerilen bir insan değildim. Yani ben çok rahat gittim. Elbisemi giydim, arabaya bindim, rahatça gittim. Kesinlikle hiçbir stres yaşamadım. Öncesindeki bir haftada da yaşamadım. Tekrarlarımı yaptım, son tekrarlarımı. Gerçekten ben çok çalışan bir insandım ama dengesiz çalışan bir insandım. Yani şöyle ki bir yerde matematik kitabı var, bir yerde edebiyat kitabı var, bir yerde Türkçe kitabı var. Bir onu çözüyorum, bir bunu çözüyorum. Aa şundan şu kadar net yapmıştım, biraz ona bakayım diyorum. Sonra diyorum ki, aa bugün okulda deneme oldu. Hande, denemede çözemediğin sorular vardı. Çantadan onu çıkarıyorum. Bir de o masanın üzerinde yığınla kitap. Başta hangisini çözebiliyorsan. Kafa zaten allak bullak. Çok çalışıp dengesiz ve düzensiz çalıştım. Her şey düzendi aslında. Artık bunu söylememin bir amacı yok çünkü sınavınız 2 gün sonra. Sınav sonrası psikoloji şöyle oluyor. Sınavdan çıktım, çıkar çıkmaz mayolar arabadaydı benim. Mayoları giydim, denize gittim. Çok rahattım çünkü gerçekten ben mezuna kalsam da kalmasam da, istediğim bölüm gelse de gelmese de ben artık bu tecrübeyi, bu dönemi atlattım, kapattım. En azından 3 aylığına garanti kapattım. Yani ya yeni bir üniversiteye, okula başlayacağım ya tekrar aynı maratonu yaşayacağım ama kısa bir süreliğine ben bu mevzuyu, konuyu kapattım. Rahatladım. O rahatlık dehşet bir şey. Gerçekten. Siz ne yapın biliyor musunuz mesela? Sıralayın ya izleyeceğiniz dizileri, filmleri, gideceğiniz denizleri. Ben şu an sadece deniz kenarında yaşadığım için bunu konuşuyorum. İç Anadolu'da yaşayan takipçilerim de vardır. Yani gideceğiniz, ziyaret edeceğiniz yerleri planlayın. Bunları planlayın ya siz çünkü bir yıl emek verdiniz. Ve önemli olan psikoloji rahatlığı. Sen çalıştığının farkındaysan sonucun ne geldiğinin bir önemi yok ve bunu çevrende farkındaysa. Bazı insanlar çevresini çok takmaz. Bazıları çok takar, ailesini takar, akrabalarını takar. Doğrusu ben takmadım. Yani takmadım çünkü ailem de yanımdaydı yani ne yaparsam yapayım, kaç bine girersem gireyim, rahattım. Mezuna kalmak istersem kalabilirdim. Her istediğimi yaparken onlar yanımdaydı benim. O yüzden çok rahattım. Siz de rahat olun. Çünkü gerçekten ataların da veya çevredeki insanların da dediği gibi ucunda bu YKS'nin ölümü yok. YKS bir köprü. Bir dönemden bir döneme geçiş aslında. Sonra ben şu konuya değinmek istiyorum. Gerçekten YKS'de kızları çok destekliyorum. Aslında herkesi çok destekliyorum ama kızları daha çok destekliyorum. Çünkü kızların kariyerinde, iş hayatında, bakın O kadar çok başarılı olmasını istiyorum ki kendi arabalarını kendileri almasını istiyorum. İş yeri açmalarını istiyorum. Kendi işlerinin patronu olmalarını istiyorum. Çünkü o topuklu ayakkabılarıyla, spor ayakkabıları da olabilir, yere güm güm basmalarını istiyorum. Çünkü böyle kadınlardan, böyle insanlardan herkes korkar. Korkmalarını istemiyorsak da karşılarında saygıyla durur. Konuşamazlar. Ben de bunları kendi kendime öğrenmedim. Ailemden gördüm, ablamdan gördüm, çevremden gördüm. Sizin gerçekten kızlar özellikle yere sağlam basmanız gerekiyor. YKS bunun için iyi bir adım. Yani mükemmel bölümler kazanırsanız herkes size hayranlıkla bakar. Bunu düşünün. Herkesin size hayranlıkla baktığını düşünün. Mükemmel bir şey değil mi bu? Tamam. Bir de şunu diyorum. Şu an bunu dediğimden şey çıkarabilirsiniz. Oha, o zaman YKS çok önemli. Hayır değil. YKS'yi atlattıktan sonra da başka bir hayat var. Mesela ben şu an YouTube'a sardım. Ben mükemmel, güçlü, ayakları üzerinde duran bir iç mimar da olmak istiyorum. Aynı zamanda artı, ek YouTuber olmak istiyorum. Veya aynı zamanda ben bir voleybolcu olamam artık. Yani kariyer olarak bunu yapamam ama yıllardır oynuyorum ve bunun yanında bir hobi olarak ama kaliteli bir hobi olarak devam ettirebilirim. Yani adımı her şekilde duyurmam gerekiyor. Dilden dile dolanması gerekiyor ama iyi şeylerle, pozitif şeylerle dolanması gerekiyor. Ve bunun en iyi yolu da kariyer sahibi dik duran kadınlar olmak. Ben şu an 19 yaşındayım. Bunların bilincine yavaş yavaş vardım. Yani insanlar ikinci planda olmalı aslında. Yani erkekler, arkadaşlar, bu aileniz birinci planda olabilir bence ama kalanlar ikinci planda olmalı. Hatta üçüncü, dördüncü, beşinci planda da olabilir. Önce kendimiz, kariyerimiz ve ailemiz. Kariyer gerçekten çok önemli. Neden bu konuya girdim? Kızları çok desteklediğim için ve bu YKS'de en iyisini yapmalarını istediğim için bunu dile getirdim. Yani bu YKS'de aslında en iyisini yapacağız. Sakin olacağız. Güçlü değil. Gerçekten o deneme kitapçığında yazan o cümleler, cümlecikler, kelimeler, bunlar bizden güçlü değil. Yapmamız gereken işaretlemek. Gelen şeyler bizimdir yani. Ne geliyorsa o bizim. Onunla yürüyeceğiz, gideceğiz artık. Önemli olan kazandığınız bölümün en iyisi olması. En iyisi olmanız. Yani şöyle, sen tıp kazanma, işte inşaat mühendisliği kazanma, mimarlık kazanma, iç mimarlık kazanma, ne kazan, öğretmenlik kazan veya ya 1000 tane bölüm var atıyorum. Ne kazan? Hemşirelik kazan ama bunun en iyisi ol. En iyi okulunda oku, en iyi hastanesinde çalış, başı ol. İşte en iyisi ol. Anladınız mı? YKS ile bitmiyor bu iş. Sen gidersin bilgisayar mühendisliği okursun. 81 ilde 1000 tane bilgisayar mühendisliği var. 1000 tane. Hepsi başarılı olmuyor. Burayı kazanan tonlarca, binlerce öğrenci var. Bunların arasında en iyi olmak çok önemli. Anladınız mı? Çünkü her bölümün bir alıcısı var aslında. Her işin bir alıcısı var. Ama her zaman siz neyi, insanlar... Ben bir patron olsam ve bir Yanımda bir çalışacak arkadaş arasam, birini yanıma almak istesem o kişiye ne isterim? En iyisi isterim. Yani o yüzden YKS bir geçiş. Geçişten sonra siz ondan sonraki dönemde de en iyisi olmak için uğraşın. Bu YKS bir şans, YKS'den sonra başka bir şans gelecek, ondan sonra başka bir şans gelecek, başka dönemler olacak. Her zaman en iyisi olmak için uğraşacağız. Ben de öyle. Yaptığım meslekte de en iyisi olmak için uğraşacağım. YouTube'da da en iyisi olmak için uğraşacağım. Sizin desteklerinizle tabii. Gerçekten iyi ilerliyoruz. YKS'yi atlatacağız. Yorumlar yapabilirsiniz. Sınavdan sonra yapabilirsiniz. Motive olduysanız yorumlar yapabilirsiniz. Abone olursanız sevinirim. Olmazsanız yine sevinirim. Yani sonuçta gelmişsiniz ve benim videomu izlemişsiniz. Bu beni yeterince tatmin eder, mutlu eder. Evet, başaracağız. Video izlediğiniz için çok sevindim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Öpüyorum sizi. Hoşçakalın.